Alalım ocağa. Kısık ateşe koydum. Yavaş yavaş pişmesini istiyorum. Pilav gibi. Başını bırakmayalım. Böyle suyunu kontrollü bir şekilde başında bekleyerek yavaş yavaş pişmesini sağlayalım. Çünkü suyunu süzmeyeceğiz. İyice yıkadık. Süzmeyeceğimiz için. Pişince tekrar görüşelim.
Öyle mi?
Mercimek suyunu çekmeye başlamış. Şöyle bir bakayım yumuşamış mı? Eğer suyu azalmışsa, az gelecekse biraz daha su katabiliriz. Ve katmam gerekiyor. Az bir şey, bir bardak kadar. Çok fazla atmayalım. Pilav gibi pişireceğiz çünkü. Sanırım bu yeterli gelir. Suyunu çekmiş. Suyunu çekmiş. Bakayım pişmiş mi bir de. Hamur gibi pişmiş. Şimdi bunu ben söndüreceğim. Ve biraz bunu böyle ezdireceğiz arkadaşlar. Hamur gibi olacak. Mercimeğimiz hamur gibi pişti. Biraz dinlendi. Hafif bunu böyle ezdirir gibi karıştıralım. Hamurun içinden.